Sevgili gençler merhabalar, ben Ömer Hoca, fizik öğretmeni. Aynalar konusunda kalmıştık. Çukur ve tümsek ayna, hatırlayın. O konuya devam edeceğim şimdi. Yani bir önceki video ile bu video bağlantılı, onu söyleyebilirim. Ee, biraz ders uzayacağı için iki parça çekme kararı almıştım. Onu da söylemiş oldum sizlere gençler. Önceki videoyu mutlaka seyretmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hocam bir önceki derste ne anlatmıştınız sizler bize? Bir önceki dersimde size çukur ve tümsek ayna ile alakalı özel durumlardan bahsettim. Şimdi hocam bu dersimde ne yapacağız? Bu dersimde de yine aynı mantıkla çukur ve tümsek ayna ile alakalı görüntü oluşumları var. Yani bizim aslında görüntü oluşur mu oluşmaz mı? Oluşursa nerede oluşur? Görüntü büyük müdür küçük müdür? Gibi gibi. Ama dersin başında size şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Kaşık alın yanınıza demiştim. Mutlaka yanınıza bir kaşık alın ya da bir makyaj aynası varsa makyaj aynası alın. Bu şekilde dersi daha iyi anlarsınız. Ben de kaşık ve makyaj aynası üzerinden örnekler vereceğim size. Hadi gelin yan tarafa geçelim. Çukur aynadaki görüntü oluşumu ne? Şimdi asıl mantık şu. Cismi yavaş yavaş sonsuzdan bir yerden aynaya doğru yaklaştıracağım. üç F'te getirdim. iki F'e getirdim. Yaklaştırdım cismi, işte bir buçuğa getirdim. bir F'e getirdim. F bölü ikiye getirdim. Burada hocam çizim yapsak olur mu? Bir defa çizim yapacağım, ispatlayacağım size ama daha sonrasında ezber yaptıracağım. Hocam çizim mantığı nasıl? Ee, çizim mantığı şu. Asal eksene paralel göndermiş olduğumuz ışın nereden geçerdi gençler? Odaktan geçerdi. Tepeye gönderdiğimiz ışında hangi açıyla geldiyse o açıyla geri giderdi. Bak iki tane cismin kesiştiği yer, işte şu noktanın bulunduğu yer, görüntünün bulunduğu yerdir. Şimdi çizmek zor. Niye biliyor musun? Ben çizerken F ile iki F arasında düşürebildim ama sen bunu düşüremeyebilirsin. Birim kare kullanmıyorsun. Yani bu F ile iki F arasında düşürmen gerekirken iki F'ye düşürebilirsin. Yani üç F'ye düşürebilirsin. Rastgele çizim yaptığın zaman yanlış yapma ihtimalin var. O yüzden tamam, mantığı bu. E, paralel gönderdik, odaktan geldi. Tepeye gönderdik, buraya geldi. İşte bu iki tane ışının kesiştiği yer aslında görüntünün oluştuğu yerdir dedik. Bunun çiziminde gösterdim ben size. Ama bundan sonrakilerde çizim yapmayacağım. Hocam peki ne yapacaksın? Yöntem şu gençler. Cisim üç F'te ise, bakın cisim üç F'te ise görüntü ne oldu? Görüntü bir buçuk F'te oldu. Yani tam ortasında oldu. Cismin boyu iki H ise görüntünün boyu H yapar. Niye ki? Benzerlik oranı gibi düşün. Ee, iki, e, yarı yarıya düştü. Bakın tam ortasına geldi. bir buçuk oldu burası. üç F bir buçuk olduğuna göre otomatikmen iki H'taki de bir H oldu boyu. Peki hocam bu ters mi oldu? Ters oldu. Tersse gerçek midir, sanal mıdır? Gençler tersse bu gerçektir.
Bunu kafana kazı. Hocam niye ki? Düzlem aynadaki görüntülerin sanal olduğunu söylemiştim. Sanal olan görüntüler e, düz olan görüntülerdir. Biz düz olan görüntüleri görmek için bir aynaya, bir de perdeye ihtiyaç hissetmeyiz. Şimdi yanınıza kaşık alın demiştim. Kaşığın dışına baktığınız zaman kaşığın dışında kendini her zaman görürsün. Yaklaştır, uzaklaştır. Niye? E çünkü kaşık e, dediğimiz şey tümsek ayna. Tümsek aynada kendimizi gördüğümüz yer her zaman doğrudur. Peki hocam çukur. Çukurda biraz sonra geleceğim şu beşinci maddeye. E, kaşık, kaşığı tekrar elinize alın. Çukur iç tarafına baktığınız zaman kaşığın ya da hocam bir makyaj aynası. Makyaj aynasındaki mantık ne? Çukur ayna aldığınız zaman elinize yaklaştırsan da uzaklaştırsan da bak görüntü bir yerde kayboldu. Kayboldu, kayboldu, kayboldu. Çok yakındayken görmeye başladın kendini. Çok uzaktayken göstermez. Niye görüntü kayboluyor orada? Aslında görüntü var ama orada bir perdeye ihtiyaç var. Ters olan görüntüleri biz çıplak gözle göremeyiz. Mutlaka senin bir perde kullanman lazım. Anlaştık mı? Özetle düz olan görüntüler, bunu ya, mutlaka bir yere not al. Düz olan görüntüler sanal görüntülerdir. Bunları biz bir perdeye yardım olmadan görebiliriz. Peki arkadaşım iki F'de ise artık hocam ezber yazsak olur mu? Merkezden gelen ışın nereden geçerdi? Merkezden geçerdi. Bak bu da aynı oldu yine. Bunun boyu iki H oldu yine. Cismin boyu iki H ise görüntünün boyu da H oldu. Bakın cisim ve görüntü bu şekilde söyleriz. Peki hocam ters mi? Ters yine. Gerçek mi? Ters de zaten gerçekti. İşte ben bunu da çıplak gözle göremem. Geliyorum şimdi bir buçuğa. Cisim bakın aynı mantıkla bir buçuk F'de ise görüntü nerede oluştu gençler görüntü? üç F'de oluştu. Hocam bunun boyu iki H ise görüntünün boyu ne oldu? dört H oldu. Yani şuradan şöyle dört H oldu dersin. Yine mi ters? Yine ters. Ters de neydi gençler? Gerçekti. Bunu da buradan söylemiş olduk. Geliyorum dördüncüsüne. Odaktan gelen, bak çizmek istiyorum onu. Odaktan gelen paralel gider. Tepeye gönderdiğinizde paralel gitti yine. Şu iki ışının kesişme ihtimali yok. Yoksa sonsuz oluşur. Yani cisim odaktaysa görüntü sonsuzda oluşur diyorum. Yani görüntünün sonsuzda oluşması demek yani oluşmaz demektir gençler. Görüntü ne yapmazmış? Oluşmaz. Ve geldik F bölü ikiye. İşte yanınızdaki makyaj aynasına şimdi bakın. Makyaj aynasını yaklaştır. Görüntü yok şu anda. Yaklaştır, görüntü geldi. Ve makyaj aynası çok uzaktayken kendini göremezsin. Yaklaştır. Ailenizde mutlaka makyaj aynası vardır. Eline herkes makyaj aynası alsın. Makyaj aynasını al, yaklaştır. Çok yakına geldiği zaman kendini gördün. Peki kendini büyük mü gördün, küçük mü? Hocam kendimi büyük gördüm. Zaten tümsek aynalar, şey pardon çukur aynalar dişçi aynasında, makyaj aynasında, dev aynası. Hocam dev aynası ne? Bu Luna Parklarda ya sirklerde gittiğiniz zaman hani seni böyle <laughs> kocaman gösteren dev aynaları vardır ya. Yanına gelince kocaman görünürsün. Onların tamamında çukur ayna vardır. Çukur aynalar görüntüyü ne yapar? Büyütür. Dişçi aynası da büyütür.
Ama hocam görüntü düz oluyordu orada. Düz zaten görüntü ters değil ki. Bak düz olacak şimdi. F bölü ikideki gelen ışın nereden geçiyordu gençler? Eksi F'ten geçmiyor muydu? Evet. Gelin ben size bunu ispatlayayım. Şu baktığımız zaman paralel gönderdiğin ışın nereden geçer? Odaktan geçer. Tepeye gönderdiğinizde böyle gider. Bu iki ışının kesişme ihtimali yoksa alırsın uzantısını. Bak uzantısının geçtiği yer burası oldu. Eksi F oldu. E burası iki H ise burası ne oldu? dört H oldu. Yani e, cismin boyu iki H ise görüntünün boyu ne oldu? dört H oldu dersin. Ters mi? Düz. Düzse nedir gençler? Sanaldır. İşte çukur aynadaki tek sanal görüntü. O da F bölü ikideki, yani senin makyaj aynasında çok yakından baktığın zaman kendini gördüğün yerdir. Çok uzaktayken kendini zaten göremezsin. Yaklaştığın zaman görürsün. Tamam mı? Yakına geldik. Bak çok yakına geldik. Kendimizi gördük. Büyük gördük ama. Peki hocam bunları bir toparlamak istiyorum ben. Özetle şu yan tarafa geçmek istiyorum. Bakın şurada. Sonsuzdaki cismi sonsuzdaki cismi yavaş yavaş aynaya doğru getirdik. Görüntü ne olur diye sorsam. Cisim neredeydi arkadaşlar? Cisim üç F'teydi. Görüntü nerede demiştim? üç F bölü ikideydi. Cismin boyu zaten hep iki H demiştik. iki H, iki H, iki H, iki H. Yani cismin boyu değişmedi çünkü aynı. Cismi değiştirmedik. Cismi yavaş yavaş aynaya doğru getirmiş oldum. Peki bu esnada görüntünün boyu değişti mi? Hocam bu yarıya düştüğüne göre bu da yarıya düşer, bir H oldu. Peki ters mi? Ters. Tersse gerçek olan görüntüdür. Bu kadar basit. Şimdi geldik buna. Hocam cismi ben iki F'e getirdim. Görüntü iki F'de oluştu. Aynı. Bu da iki H oldu. Bu da ters ve gerçektir. Cismi nereye getirmiştik gençler? Cismi bir buçuk F'e getirmiştim. Yani üç F bölü ikiye getirmiştim. Burası üç F oldu. iki katına çıktığı için bu da iki katına çıkar. dört H olur. Bu da ters ve nedir gençler? Ters ve gerçektir dersin. Aha buraya geldik. Cisim odaktayken görüntü sonsuzda oluştu. Oluşmadı yani. Görüntünün boyu yok. Görüntü oluşmaz. Şimdi bir şey söyleyeceğim ben size. Sonsuzdaki cismi odağa getirene kadar ne oldu? Yaz bunu. Sonsuzdaki cismi odağa getirene kadar görüntü büyüdü mü küçüldü mü? Bak görüntüye. Görüntü büyüdü. Peki aynaya yaklaştı mı uzaklaştı mı? Hemen bakalım şimdi gençler ona. Ve aynaya yaklaştı mı uzaklaştı mı? Ve aynadan ne yaptı? Uzaklaştı. Neden ki? Bak göstereyim ben sana. Ee, üç F'te ise bir buçuk F'teydi birinciyi yazdım. iki F'te ise iki F'teydi ikinciyi yazdım. bir buçuk F'te ise üç F'teydi üçüncüyü yazdım. Odakta ise sonsuzdaydı dördüncüyü yazdık. Fark ettiniz mi? Yaklaştıkça görüntü ne yaptı? Aynadan uzaklaştı ve büyüdü. Dikkat et.
Peki hocam odaktayken görüntü oluşur mu? Odaktayken görüntü oluşmaz. Sonsuza gider. Yani ne yapmaz? Oluşmaz. Şimdi geldik beşincisine. F bölü ikide ise neredeydi? Eksi F'teydi. İşte bu beşinci olarak işaretlemiş olduğum şey size makyaj aynası. Makyaj aynasını al eline, çukur aynayı al. Şu aynalı kapaklı aynalar var ya, bir tarafı düzden bir tarafı çukur olan. Herkes aynayı eline alsın. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Kendini gördün, büyüdü. Peki kafan şu an büyük değil mi? <laughs> Kocaman arka tarafta kafanı büyük gördün. Yaklaştıkça kafan biraz daha küçüldü mü? Küçüldü. Ama hocam daha kafamız daha büyük değil mi? Evet. Bak tuttun aynayı şöyle yaklaştırdım, yaklaştırdım, yaklaştırdım. Kafan ne oldu şu anda? Büyüdü. Ama şu an biraz daha yaklaştırdım, kafam küçüldü. Niye? Kafamız daha büyük oluyor görüntüde ama çok yakına geldikçe görüntü küçülerek geliyor. Nasıl yani hocam? F bölü ikideki neredeydi gençler? Eksi F dedi. Bak uzantısını aldım. Bu hangisi? Beşincisi. Altıncısı da aha burası oldu. Yani biz aynaya yaklaşınca görüntü de aynaya yaklaştı ve küçüldü dersin. Yani ikinci durumda cisim odaktan tepeye gelirken ne olurmuş? Görüntü küçülür ve aynaya yaklaşır. Bak bu şu demek değildir. Görüntü daha büyük. Makyaj aynasında çok yakındayken kafanı büyük görüyorsun. Ancak biz beşinci konumdan altıncı konuma gelince, yani çok daha yakına gelince görüntü büyümedi. Görüntü ilk duruma göre küçüldü. Onu söylüyorum. Görüntü yine büyük. E şu mu altı, şu altı mı daha büyük, bu altı mı? Tabii ki bu altı daha büyük. Görüntü daha büyüktür. Bir aynadaki görüntüyle alakalı dikkat et. Öyleyse hocam bunun boyu ne oldu? iki ise bunun boyu dört H oldu. Düz mü oldu? Düz oldu. Burasını da yazayım karışmasın. Ters ve gerçekti burası değil mi? Ama düzse neydi? Sanaldı. İşte sen bunu çıplak gözle görebilirsin. Yani bunu görmen için hiçbir şeye ihtiyacın yok. E, çıplak gözle görebileceğin görüntü bu. Şimdi bunları toparlayalım. Çukur aynada görüntü ne olabilir? Ters küçük olabilir mi? Olabilir. Örnek ver. üç F'de ise üç F bölü ikide. Ters eşit olabilir mi? Olabilir. Nerede? iki F'de ise iki F'de. Ters büyük olabilir mi? Evet olur. Nerede? üç F bölü ikide ise üç F'de. Hocam düz büyük olabilir mi? Düz büyük olur. Nerede? F bölü ikide ise eksi F'de olur. Düz küçük olamaz. Düz eşit olamaz. Düz büyük, küçük olan biraz sonra geçeceğiz. O tümsek aynada olur. Düz ve eşit olan da onu daha önce gördük. Nerede? Düzlem aynada olur. Demek ki bunlar olabilir. Ama bunlar ne yapamazmış? Bunlar Olamaz. Bunlar üsttekiler olur, alttakiler ne yapamaz? Olamaz. Amana dikkat et. Özetle, özetle gençler, çukur ayna dediğimiz sistemler, çukur ayna dediğimiz sistemler birden fazla olay var. Sonsuzdan, sonsuzdan odağa gelene kadar bir olay var. Sonsuzdan odağa gelene kadar bir olay var. Odaktan tepeye gelene kadar başka olay var. Odaktan tepe arasında aklınıza makyaj aynası gelecek. Makyaj aynası nasıl aynadır? Çukur aynadır. Dişçi aynası nasıl aynadır? Hocam o da çukur aynadır. Dev aynası o da çukur aynadır. Bu şekilde söylemiş olduk. Bunları kafana kazı. Bunları bildikten sonra soru kaçırmayacaksın. Geldik tümsek ayna. Tümsek ayna hocam niye bu kadar az yere ayırdınız? <laughs> Tümsek ayna çünkü çok kolay. Kaşığın dışını çevir. Kaşığın dışını aldık. Kaşığın dışını yaklaştır, uzaklaştır. Kendini her zaman görüyorsun. Dene istiyorsan. Herkes yanına kaşık alsın. Kaşığı yaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum. Kendimi her zaman görüyorum. Peki kendini büyük mü gördün, küçük mü? Kendimi küçük gördüm. Kendimizi çok büyük görmedik. Nasıl gördük? Küçük gördük. Hatta yaklaştırdı. Hatta şöyle bir şey oldu. Kafamız ufacık oldu ve dağılmış oldu değil mi? Zaten bu bir amaçtır. Niye? Ee, trafikte falan arabanın yanındaki dikiz aynaları vardır ya. O amaç ne orada? Daha geniş alan görebilmek. Amacımız zaten bu. Ya da otopark girişlerinde var. Böyle e, tümsek bir ayna var. Bu arada o aynadan <laughs> yapılmıyor. Dokunun o otopark girişindeki ayna, ayna denen şeylere. E, tümsek ayna yapısındaki cisimlere dokunun. Ayna değildir. Plastikten yapmışlardır. Parmağın içine girer çıkar. E, bu şekilde söyleyebilirim. Tümsek ayna görüş alanını arttırır ama görüntüyü küçültür. Tümsek aynada bakın çizmek istiyorum bunu. Şöyle ışın gönderdik. Uzantısı odaktan geçerek yansıdı. Tepeye gönderdik. Hangi açıyla gelse o açıyla geri gitti. Şu I bir ile I ikinin kesişme ihtimali var mı? Yok. Aha uzantısı kesişti. Bu cisim, bu da ne oldu? Görüntü oldu. Öyleyse hocam burada tek durum mu var? Evet gençler, tek durum var. Ne o durumda? Cisim nerede olursa olsun, cisim nerede olursa olsun görüntü her zaman düz, küçük ve sanaldır. Öyleyse bir aynadaki görüntü düz ve daha büyükse neydi? Düz ve daha büyükse çukur aynaydı. Bir aynadaki görüntü düz ve daha küçükse neydi gençler? O da tümsek aynaydı. Dikkat et. Düz ve eşitse o zaten düzlem aynaydı. Düz ve eşit. Özel durum ne hocam? Özel durum şu. Cisim F'te ise görüntü eksi F bölü iki'de olur. Yani şuradaki F dersen görüntü F bölü iki'de olur. Hatta paralel çiz. Uzantısı odaktan gitsin şöyle. Ee, gel böyle gelsin. İşte görüntü burada oldu. Cisim yaklaşınca ne oldu? Cisim yaklaşınca görüntü yaklaştı ve büyüdü. Dikkat et. Tümsek aynadaki durum neymiş gençler? Tümsek aynadaki durum. Cisim aynaya yaklaşınca Görüntü ne oldu görüntü? Görüntü aynaya yaklaştı. Ve büyüdü mü? Büyüdü. Bak bu şu demek değildir. Görüntü daha küçüktür. Ama görüntü büyüdü diyorum. Biraz önce de tam tersi olmuştu çukurda, hatırla. Çukurda yakına gelirken görüntü küçülmüştü ama görüntü daha büyüktü. Burada da yakına gelirken bak ben bir konumundan iki konumuna geldim. Bu da birden ikiye geldi. Biz yaklaştık tümsek aynada. Dene istiyorsan bunu ya. Kaşın dışını al. Kendine bak şöyle. Yaklaştır, kafanın büyüdüğünü görürsün. Kafan büyüyor ama kafan yine küçük. Onu söylüyoruz. Ha, ilk duruma göre büyüdü. Arkadaşlar bu konuyla alakalı son sorumu çözeceğim. E, dersten sonra bir de ayrılmayın. Konu kısmı bitti. Konuyla alakalı çok güzel sorular var. O soruları e, soru çözümlerde sizlerle beraber yapacağız. Bu konuda burada bitirmiş olacağız. Ne kadar böyle gereksiz bilgi varsa o bilgilerden sizi arındırdım. İhtiyacın olan bilgiyi sana veriyorum. Benden sonra konuyla alakalı sıkıntın kalmayacak. Buna emin olabilirsin. Çünkü ben sana ihtiyacın olan ne kadar bilgi varsa vermeye çalışıyorum. Geldik günümüzün son sorusuna. Şimdi bir Ali'miz var. Çukur ve tümsek aynaya. Ali sağ tarafa doğru, yani buradaki mesafe azalmış. Buradaki mesafede ne olmuş? Artmış. Yani ben tümsek aynadan uzaklaştım, çukur aynaya yaklaştım. Görüntü ne olur diye sormuş. Bir kere bir olay daha var. Görüntü düz demiş. Ha, görüntü düzse Ali'nin bulunduğu yer şu x mesafesi hakkında kesin bir şey söyleyemem. Burası. Ancak çukur ayna için söylerim. Ali çukur ayna için nerededir? F bölü iki gibi bir yerdedir. Yani çok yakındadır. Hatırla makyaj aynasını. Neydi? F bölü iki değilse eksi F'te değil miydi? Evet. Hocam peki bunun için niye söyleyemezsin bir şey? Çünkü cisim nerede olursa olsun görüntü her zaman arka taraftaydı ve küçüktü. Ama Ali'ye aynaya yaklaşınca görüntü büyüyordu tümsekte. Ali ne yaptı gençler? Uzaklaştı. Ali uzaklaştıysa görüntü ne oldu görüntü? Görüntü küçüldü. Öyleyse tümsek aynadaki görüntü ne yaparmış? Küçülürmüş. Geldik çukura. Çukurda ise makyaj aynasını hatırla. Düz zaten görüntümüz bizim. Ali'nin görüntüsü zaten düzdü, daha büyüktü. Arka taraftaydı. Biz yaklaştırdık, yaklaştırdık, yaklaştırdık. Görüntü ne oldu? Büyüdü. Burada ise yaklaştı ve görüntü ne oldu gençler? Görüntü büyüdü. Peki neden hocam? Çünkü Ali çukur aynada görüntüsünün bak bana düz olduğunu söylemiş. Görüntü düzse sanaldır. Demek ki Ali çukur aynaya çok yakındaymış. Yani sen makyaj aynasına çok yakındayken kendini büyük görüyorsun ve arka tarafta görüyorsun. Yani bizim Ali'miz aynaya uzakta değilmiş. Hangi aynaya? Çukur, e, Bu arada çukur demişim. Tümsek yapmışım onu. Düzelteyim hemen. Bakıyorum böyle bir sıkıntı var ama diyorum. Ha şimdi oldu. Heh. Gençler düzeltelim bunu. Düzelttik. Heh. Yanlış çizmişim. Düzelttik. Böyle kaldı. Ali demek ki çukur aynaya neymiş gençler? Çok yakındaymış. Onu söylüyoruz. Çok yakında olduğu için zaten böyle oldu. Ha diğer türlü tümsek olurdu. Değişen bir şey olmazdı. Demek ki ne oluyormuş? Toparlıyorum. Çukur aynaya yaklaştıkça söyleyin bana. Ama nerede olduğunu önemli. Çok yakındayız. F bölü ikideyiz. F bölü ikiden çukur aynaya yaklaştıkça görüntü ne oluyordu? Duyamadım. Görüntü küçülüyordu. Peki hocam tümsek ayna için konuşalım. Kaşın dışını aldık. Kaşın dışına yaklaştıkça nerede olduğunu hiçbir önemi yok. Uzaktan getir yaklaştır. Kafanın büyüdüğünü görürsün. Ama kafamız küçük oluyor. Yani kafamız büyüyor ama bizim kafamıza göre görüntü daha küçük olmuş oluyor. Gençler, küresel aynaları bitirmiş oldum. Bir sonraki dersimde ben size kırılma konusuna geçeceğim. Kırılma konusuyla beraber derslerimiz devam edecek. Optiğin az bir kısmı kaldı. Ee, benim için çok güzel bir gün geçti. Sizler için de eminim güzel olmuştur. Bir sonraki dersimde yine görüşmek, görüşmeyi diliyorum sizlerle. Dersten sonra mutlaka soru çözümlere kalalım. Soru çözümleri kaçırmayalım. Ee, şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sınavda inşallah fayda sağlayacaktır sizlere. Sınavda başarılar diliyorum. Sınava az bir zaman kaldı. Farkındayım. Ee, T Y T'de e, bakın göreceksiniz. Diyeceksin ki Ömer Hoca bunların benzerlerini bizlere çözmüştü. Bu şekilde aklınıza getireceğimden eminim. Çünkü ÖSYM bize kazanım soruyor. Yani soru tutturma olarak bakmayın buna. Ben size zaten kazanımları veriyorum. İhtiyacım olan bilgiyi en net şekilde veriyorum. O yüzden rahat olun. Fizik dersi artık korkacak bir ders haline gelmeyecek. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere gençler. Sağlıcakla.